Dokunulmazlık oyunlarındaki bahtsızlığımız ne olacak bilmiyorum. Hele bugün yani ben nasıl oyun veririm o kadar önde gelip gelip gelip. Nasıl? Yani aklım almıyor, o atışı nasıl yapamam? Heyecan işte. Heyecan işin içine girdiğinde
Ki ben hani Berna da kaybetti. Sen de ki ben kızlara kesin garanti olarak bakıyordum.
Şöyle bir durum var. Kimi potaya koyup koymadığının zaten bakma bilincindeler. Ama bunu sırf işte birbirlerine karşı aman yüzüm kara çıkmasın, aman işte ne bileyim ben hani atıyorum sonuçta o gruptanım ama işte Erdi'yi ya da Berna'yı yazarsam bana küserler. Burada beni şaşırtan isim Volkan oldu. Volkan'dan gerçekten bu tarz bir şey beklemezdim. Çünkü şöyle, daha geçen gün Erdi ile kendisi kavga edip kişisel hiçbir problemim olmadığı zaman senin ismini vermeyeceğim dedi Erdi'ye. Daha sonrasında kavga etti ve bize artık kişisel probleminin olduğunu söyledi. Ondan sonra tekrar yazacağı ismi nerede olduğunu söyledi. Ama Yiğit'le arasında hiçbir problem olmamasına rağmen Yiğit'in ismini verdi konseyde.
ne yapacağız? Yazacak isim yok. Yok yani şu an.
İsim konuşuyoruz.
Bugünkü kaybettiğimiz oyundan ve konseye yine boynu büküp çıkmaktan konuşuyoruz yani. Ne düşünüyorsun?
Katliam potası.
Gerçekten yani gönüllülerin neredeyse tamamının, yani bütün hepsinin yarısı çıkıyor ya.
Katliam Tam bir katliam potası.
Şimdi insanların kavgalı oldukları, anlaşamadıkları böyle bir durum var. Onlar daha şanslı şu an. Bir isimleri var yani.
Bence de. Kafalarında kimi yazacağını biliyorlar yani ama benim de yok.
Onun bile zorluğu var ki.
Tabii ki var.
Çünkü biriyle kişisel bir problem yaşasan bile atıyorum iyi bir yarışmacısı, onun da ismini yazamıyorsun mesela. Ben şahsen zorlanırım.
Berna tarafından bizim kendi aramızda yazacağımız isimler konuşuluyor diye gösteriliyor. Ama onlara sorduğumuz zaman biz kendi aramızda konuşmuyoruz diyor. Biz de kötü gösterilmeye çalışıyoruz gibi hissettim biraz dün.
Dün akşam yine sayıyorlar ya ben delikanlıyım. Ya bırak bunu sana söylediği zaman olmuyor işte, anladın mı?
Ya yok, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Bunu o kendisi söylediği zaman olmuyor. Eğer delikanlıysan, adamsan 2 gün önce bench'te arkasından konuştuğum adamın söylediklerini ben burada söyledim diye ben de kötü olup onunla tekrardan iyi oluyorsan Kusura bakma yani.
Öyle abi. Bir bakıyoruz ki o antipati dolu olan adam bir anda hepsiyle canciğer olmuş. Bir anda hepsiyle bir köşede konuşmaya başlamış. Bir anda ortaklaşa karar almaya başlamışlar. Şimdi bakıldığı zaman tabii ki de çok güzel duran bir durum değil bence.
İlk renk nereden belli oldu biliyor musun? Volkan'la Erdi demek ki gizli gizli bir şeyler konuşuyorlarmış.
Evet.
Erdi ile Volkan kavga edince Erdi üstü kapalı bir şekilde çok net bir şekilde onu tehdit etti.
Evet.
Dedi ki konuştuklarımızı dedi şimdi dedi burada konuşursam yakışık almaz dedi. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Ondan sonra bütün mevzular kapandı. Ondan sonra Volkan dedi ki bir daha dedi yemin ediyorum dedi seni yazmayacağım.
Kişisel bir problem olmadığı sürece.
Kişisel bir problemim olmadığı sürece. Sonra da kişisel problemim var dedi.
Kavga ettiler. Aynen öyle, Erdi'nin ismini vereceğim çünkü artık kişisel problemim var dedi. Ondan sonra ne oldu? Yiğit'in ismini verdi. Niye? Çünkü
Performans düşük.
Erdi'ye daha yakın olmam lazım.
Erdi yani. Erdi'yi kaybetmek istemiyor.
Adam böyle böyle gitmez yolda. Düz gider. Sağa sola çok fazla sapmaz. Ağzından bir kelime çıkıyorsa o kelimenin sonuna kadar arkasında olacaksın.
Volkan burada rengini belli etmiş oldu. Normalde 6'ya 5, 7'ye 5 olması gerekirken tahminlerimiz Volkan'ın rengini belli etmesiyle Volkan'ın başka birilerini yazıp, Sadin'i yazıp yani yazalım demesiyle onu yazmayıp beni yazması rengini belli etti açıkçası. Ya beklediğimiz bir sonuçtu.
Bazı arkadaşlar adanın kabadayılığına soyunmuş durumda. Dilleri fazla uzun. Kendilerini sanki buranın ağa babası zannediyorlar. Onların seslerini kesme vakti diye düşünüyorum.